Evet arkadaşlar, Sinsetip'ten herkese selamlar. Sinsetip kışı yaşamaya devam ediyor. Bakın bunlar vişne ağacı, daha yaprak açmamış. Yeni yeni tomurcuklar yeni yeni açmaya başladı. Daha yollarda kar duruyor. Ve şöyle şu yola doğru gideceğim şimdi. Savayıl köylerde her taraf yemyeşil, ağaçlar çiçeği de açtı. Artık meyveye dönüştü. Ama burada hala daha yeni çiçekli ağaçlar yeni açıyor. Karlar daha erimemiş. Sinsetip'te karlar erimeye devam ediyor. Burası köyün üst tarafı, biçeneklere giden, dağa giden yol. Buraya kadar yol açılmış. Karlar erimiş. Evet, buradan itibaren yol kapalı gördüğünüz gibi. Çok kar var. Evet, burada yol kapanıyor. Buradan yukarı gidiş yok, artık gidemez. Evet, ayaklarım kayıyor. Evet, bu tepeyle dümdüz böyle aşağıya o tarlaya kadar kar vardı, eridi. Şu anda durum böyle.